yirmi sekiz Şubat gönüllüleri yirmi sekiz Şubat döneminde hak kaybına uğrayan mağdur gruplarının haklarının geri alınması için kuruldu. iki bin yirmi birin yirmi sekiz Ağustos'unda ilk canlı yayınımızla birlikte kuruluşumuzu da ilan etmiş olduk. Bunun için sadece tabii ki bu hak kaybının telafi edilmesi değil ama aynı zamanda yirmi sekiz Şubat'ı unutmamak ve unutturmamak için ve tarihe not düşmek için de bir arşiv oluşturmak istiyoruz. Bunun için de her ayın yirmi sekizinde farklı konu ve konuklarla yirmi sekiz Şubat'ı işliyoruz. yirmi sekiz Şubat'ın etkilerinin yok edilmesi için aslında çok fazla düzenleme yapıldı. Fakat bir kısım mağduriyetlerin, mağdurların bir kısım hakları iade edildi. Tam anlamıyla bütün mağdur grupların haklarının hepsini alması söz konusu değil. Örneğin şu an hali hazırda yirmi sekiz Şubat darbesi sebebiyle mahkum olup hapishanede kalan iki yüz civarında kardeşimiz var. Onların özgürlüklerine kavuşması lazım. Bunun yanında o dönem içerisinde eğitimleri yarıda kesilmiş, daha sonraki dönemlerde yaşları geçtikten sonra eğitimlerini tamamlamış ama istihdam konusunda sıkıntılı olan gruplar var. Yine aynı şekilde o dönem içerisinde görevli kamu görevlisi iken kamu görevlerinden e, ihraç edilmiş farklı sebeplerde hem asker hem de e, sivil mağdurlar var. Şimdi e, yirmi sekiz Şubat'ı eğer bir savaşa benzetirsek yirmi sekiz Şubat'ta e, bu e, mağdur olan kardeşlerimiz cephede savaşan yirmi sekiz Şubat gazileriydi. Şu an tabii ki e, bir savaş söz konusu değil ama e, savaş bittikten sonra geriye dönülür, cepheye bakılır, ölüler gömülür, yaralılar tedavi edilir, rehabilite edilir. Kolu bacağı kopmuşsa e, bunlara e, protez takılır. Bu manada bizler de yirmi sekiz Şubat'ta aslında hak kaybına uğramış, kolu bacağı kopuk insanlar gibiyiz. Bu, e, bunların telafi edilmesi lazım. Bununla da ilgili yapmış olduğumuz bir raporumuz var, çalışmış olduğumuz. Aslında bizim taleplerimizi bazı devlet kurumları da destekler vaziyette. Hem Kamu Denetçiliği Kurumu'nun hem de İnsan Hakları Eşitlik Kurumu'nun e, kanuni bir düzenleme ile bu e, hak kayıplarının önüne geçilebilece-, geçebileceğine dair e, hem görüşleri hem de kararları mevcut. bin dokuz yüz altmış darbesi mağdurları için çıkarılmış olan bir kanun var. Ama onun da öncesinde bin dokuz yüz seksen döneminde bin dört yüz ikilikler diye bilinen öğretim üyelerinin geri dönmesi için rahmetli Özal'ın çıkarmış olduğu bir kanun var. Neden kanuni düzenleme? Çünkü darbelerdeki en büyük yarayı aslında hukuk sistemi alır. Sizler de biliyorsunuz ki yirmi sekiz Şubat döneminde dört yüzün üzerinde hakim ve savcı genelkurmaya gidip briefing almıştır. Bu manada o dönemde alınan kararların hepsi aslında yok hükmünde sayılmalıdır.
Özellikle mahkum e, cezaevinde olan mahkum kardeşlerimizin çok ilkeli bir duruşları var. Biz asla af istemiyoruz, biz yeniden yargılanmak istiyoruz. Eğer bir cezamız varsa da biz yeniden çekmeye razıyız diye bir talepleri var. Bu taleplerin dikkate alınması lazım. O e, tarafsızlık ilkesi ortadan kalktığı için darbe döneminde bu kararların yok, yok hükmünde sayılıp yeniden isteyenlere yargılanmasının yapılması, hak kaybına uğrayanların da kanunla birlikte bu haklarının iade edilmesini istiyoruz. Ha, benim bireysel hikayem, ben e, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde on üç yıllık devlet memuruyken ihraç edildim. İhraç tabii ki bir yaklaşık iki yıla yakın sürdü bütün bu işlemler. Hem Orman Fakültesi'ne ihraç sürüldük hem de Gökçeada Deniz Ürünleri birimine sürüldük. Ondan sonra da ihraç edildik. Tabii uzun yıllar işsiz kaldık. Ben kendi kurumuma tam on dört yıl sonra döndüm. Bütün bu süreç içerisinde Avrupa İnsan, İnsan Hakları Mahkemesi de dahil olmak üzere bütün iç hukuk yollarını tükettik. Danıştay'a da gittik. Biliyorsunuz iki bin yılında bir Rahşan Affı vardı. Rahşan Affı'nda kimler yararlandı? O dönemde işte hırsızlar, arsızlar, tecavüzcüler, herkes yararlandı. E, tabii ki disiplin e, suçları da affedildi. Biz kurumumuza tekrar başvuruda bulunduk. Biz dönmek istiyoruz diye. E, bizim kurumumuz siz af kapsamında değilsiniz diye bir iddiada bulundu. Danıştay'a şey verdik mahkemeye. Danıştay af kapsamındasınız ama idare takdir yetkisini kullanmıştır dedi. Halbuki kanun hakkında idarenin takdir yetkisi yoktur. Benim idarenin benim lehime takdir yetkisini kullanması tam on dört yılını aldı. E, fakat e, bu süreç içerisinde biz de baktık ki bizim haklarımızı hukuki yollardan almamız e, imkansız olduğu için e, biz de tıpkı bin dokuz yüz altmış darbesi mağdurlarında olduğu gibi e, kanun yoluyla e, bir e, hak arama mücadelesine girdik. Biz geçmişe dönük tabii ki özlük haklarımızı talep ettik. Bu, e, bu Danıştay'ın benim ihracımı onaylayan on iki üyesinden birisi benim aleyhime e, oy kullanmış. Aradan e, on iki yıl geçtikten sonra bir başka dava var. E, başörtüsü sebebiyle kamu görevine e, şey son verilemez diye. Orada da lehte oy kullanmış. Yani burada aslında çok açık bir şekilde darbecilerin baskısı altında hakimlerin karar verdikleri belli. O arada yirmi sekiz Şubat olduğu zaman e, bizim e, haklı da olsak çok haklı görünmüyoruz. Bir de aradan çok uzun yıllar geçti. E, zaman aşımı diye bir şey söz konusu. Fakat e, biz yirmi sekiz Şubat'ın e, açtığı yaralar hala kanıyor. Biz etkisini hala hissediyoruz. Şimdi e, Türkiye'nin şu an hali hazırda olduğu e, bu dünya siyasetindeki yeri, ekonomik e, gelişmişliği, refah seviyesi e, ve e, bu e, yerli e, milli savunma sanayi de dahil olmak üzere bu e, duruma gelmesinde yirmi sekiz Şubat'ın darbesine direnen kadınlarının ve erkeklerinin emeği çok büyüktür. Bu manada bu toplumun aslında bir borcu vardır yirmi sekiz Şubat gazilerine. Bu borcun ödenmesi için bu kanunu düzenlemenin yapılacağı, yapıldığı zaman da biz halkımızın büyük bir teveccüh göstereceğine inanıyoruz. E, maalesef bu e, yirmi sekiz Şubat zihniyeti biz yani zaman zaman zaten karşımıza e, geliyor. Az e, biliyorsunuz birkaç gün öncesinde bu e, Odalar ve e, Barolar Birliği'nde başörtülü bir e, avukat hanımefendi konuşurken e, terk eden e, hukukçular var. Şimdi bu, bu durumda biz e, hayre, hayretle karşılıyoruz. Yani kendisini işte e, hukukun üstünlüğü diye bir takım söylemleri yapan insanların başörtülü birinin konuşmasına dahi tahammül edememesini esefle karşılıyoruz. Ve e, e, işimizin ne kadar zor olduğunu da e, görüyoruz. Bizim hazırladığımız raporda aslında üç ana e, başlık altında topladık bu. Kamu görevlileri, hak kaybına uğrayanlar içerisinde kamu görevlileri, öğrenciler, bir de mahkum olanlar. Bunlara da e, detaylandırdık tabii ki. yirmi bir alt grupta, çok ayrıntısına şu an e, girmeyelim. E, ve bunlarla da ilgili makul çözüm önerilerini sunduk. Yani bu toplum e, e, bunu rahatlıkla e, başarabilir. Şimdi e, bunun bizim tabii ki tek tek tespit etmemiz çok zor bir şey. Bu bütün kayıtlar aslında devletin elinde. Devlet kendi arşivlerinde e, eğer açıp bu konu üzerinde bir çalışma yaparsa rahatlıkla net sayıya ulaştırabilir. Ama e, kamu görevi, ihraç edilen kamu görevlileriyle ilgili resmi rakamlar var. E, O bin dokuz yüz doksan yedi ile iki bin üç arasında dört bin iki yüz yirmi kişi ihraç edilmiş. Bunun ayranı bu tabii ki işte dindar olmaları ve başörtülü olmaları sebebiyle. Ama öğrencilerle ilgili fiili durum söz konusu. Yani nasıl fiili durum? Sadece yüz doksan beş tane e, bu başörtüsü sebebiyle ihraç edilen öğrenci görülüyor ama öğrenciler kapıdan içeriye alınmadığı için devamsızlıktan e, atılmış. Yani burada maskeli, örtülü bir mağduriyet var. Bunlar da tespit edilebilir. Çünkü o dönem içerisinde eğer yoğun bir şekilde bu e, devamsızlık sebebiyle atılan öğrenciler varsa, bir standart sapma varsa e, o, o dönem içerisinde de e, hem şahitlik müessesesi var, hem kimlikler var, fotoğraflar var. Rahatlıkla kişilerin mağdur olduğu tespit edilebilir. Devlet isterse e, bu sayılara ulaşabilir. Biz e, sıradan mağdurlar olarak bu kadara da ulaştık.